Biz buraya niye geldik Selim'ciğim?
<laughs> Dedim ya Şebnem, yemek yeriz diye.
Başka bir şey yok yani.
Başka bir şey... Yani istersen bir şeyler de içebiliriz.
Pardon ama biz neyi kutluyoruz?
Şeyi kutluyoruz yani. Bir içeceklerimizi alalım, söyleyeceğim.
Selim cevap verir misin ya? Neyi kutluyoruz, neyi? Kal geldi sana.
Şeyi... Bir bakayım değil mi tadına yani şimdi iyi mi kötü mü bir test etmek lazım.
Çüş.
Şahane, harika. Pardon. Harika. Lan Özgür. Seni bir elime geçireyim. O yüzüğü yedim ama sana da yedireceğim.
Pes.